Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün başka bir evden, komşumun, eski mahalledeki komşumun evindeyiz. Eren'le birlikte sağlık ocağına 2 yaş kontrolüne gidiyorduk. Dönüşte çok sıcak bugün Antalya. Yorulduk. Mola için komşuya döndük. Ve sizlere bu güzel balkonundan ve petunyalarından kısacık bir video paylaşmak istiyorum. Petunya severler, çiçek severler, hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Sağlıklı, mutlu günler dilerim sizlere. Hayırlı haftalar diliyorum. Bugün pazartesi. Böyle çok güzel petunyaları var. Renk renk, harika. Balkonu şöyle bir kısacık bir tur atalım. Ve petunyaları sizlere göstermek istiyorum. Bu benim eski mahalledeki komşumun çiçekleri. Harikalar. Birazcık hastalanmışlardı geçen bir denk geldiğimde. Baya bir atmış aslında biraz çiçeklerini hastalıktan dolayı. Geriye kalanları bu balkondakileri çekeceğim size. Diğer balkonuna geçmeyeceğim. Buradakileri bir size tek tek göstereceğim. Kimler gelmiş? Selamlar diyor. Beyrap. Hoş geldiniz. Sıdıka Çolak. Ne demiş? Selam, iyi yayınlar diyor. Teşekkür ediyorum Sıdıka Hanım, hoş geldiniz. Hanife Ergene. Hayırlı günler, kolay gelsin diyor. Çok güzeldiler demiş. Merhaba, iyi gezmeler diyor Mevkap. Teşekkür ediyorum. Sağlık ocağına gittik biz oğlumla bugün. Boy kilo ölçümü vardı. 2,5 yaş kontrol oluyor bu. Artık aşısı yokmuş. 4 yaşında aşısı varmış. Onu da öğrendik. Aşıları bitirmiş olduk. Artık 4 yaş aşımız olacak. Böyle güzel petunyalar. Tohum da yapıyorlar. Şöyle tohum yapan var mı diye soran varsa bakın. Siyah siyah tohumlarını da size bir göstereyim. Böyle bir kapsül içerisinde oluyor. Bolca da tohum yapıyor. Sultan Yılmaz gelmiş. Hoş gelmiş. Selamlar diyor. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Vesile ne demiş? Çok güzel. Herkesi selamlıyorum demiş. Teşekkür ediyorum. Abdullah Helvacı çok demiş. Bırak kalsın. Selamun aleyküm diyor Ayşe Bayraktar. Aleyküm selam, hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Güzeller demiş Abdullah Helvacı. Burada da bir tane böcek var. Gördünüz mü böceği? Bu da Eren böcek. Sen böcek misin Eren?
Ben de.
Büşra Taş gelmiş. Kolay gelsin diyor. Teşekkür ediyorum. Menekşeler demiş Abdullah Helvacı. Yasemin Akyul selamlar diyor. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Avokado değil mi? Bakın çekirdekten böyle avokado da yetiştirebilirsiniz.
Renk renk petunyalar var. Bakın bu pembe. Rüzgardan birazcık tutuyorum, durun. Bu daha açık böyle bir fuşya. Bu koyusu lila mor. Çok güzel renkleri var. Harikalar. Bakın. Bildiğim bir petunya balkonu. Beyazı var ileride. Beyazını da göstereceğim sizlere. Bakın yerler bile petunya çiçeği her yer. Kırmızı. Şu renk de çok güzel. Bakın bu da harika ve büyük çiçekliler. Küçük değiller. Tohumları dökülmüş. Yaprağın alt kısmı komple siyah siyah tohumları. Böyle. Beyazı da varmış. Beyazı tek bir kök var burada. Yine ortasında bir pembelik var ama beyaz. Necesiniz demişler. İyiyiz. Sizler nasılsınız? Selamlar demiş. Amin Kerimov. Aleyküm selam. Güzel güller demiş. Teşekkür ediyorum. Abdullah Helvacı açmıyor demiş. Evet. Baya bir rengi var. Çok güzel renkleri var. Maşallah diyelim. Kemal Aliyeva ne demiş? İyi yayınlar efendim. Bir zamanlar bende de vardı. Komşumun gözü değdi. Hepsi kurudu demiş. <laughs> Komşunuzun gözü değmiş. Evet, bazen böyle nazar oluyor. Maşallah çok güzeller hepsi. Ben de çiçekleri çok severim ve yetiştiririm. Çiçek seven insanın kalbi de güzel, merhametli olur. Selamlar diyor. Aleyküm selam. Evet, öyle olur. Amin Kerimov maşallah demiş. Evet, böyle bu çiçekleri bırakıp bir yerlere bile bir hafta 10 günlüğüne bir yere bile gidemiyoruz. Gidersem ne olur diye onları düşünüyoruz. Çiçek bakmak böyle bir şey. Onları bile kimseye emanet edemiyorsun. Çünkü geriye döndüğünde hepsi heder olmuş oluyor. Maşallah diyen arkadaşlarımız var. Merhaba, bayılıyorum bu çiçeklere demiş. Şükran Çörek selamlar demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz Şükran Hanım. Onlara çok su verin demiş. Amin Kerimov. Yani işte böyle artık bunların yazın sonuna doğru kuruma zamanları geliyor. Budadıktan sonra yeniden budayınca yeniden dal veriyor. Ben budadım bendekini. Budayabiliyorsunuz. Oraya tekrar dönüş yapacağım. Bakın. Kovada biber. Sizler de kovada biber yetiştirebilirsiniz. Bunlar geçen yılki budanmış olan biberler. Budayın böyle tekrar yeni dallarından erken zamanda biber verebiliyor. Bir iki kişi yaşıyorsanız ev balkonunuzun köşesinde kahvaltıda ya da yemeğin yanında yemelik biberinizi yetiştirmiş olursunuz.
Sardunya'ya nasıl dersiniz? İyi mi? Bakın. Bu da sardunyaları. Kırmızı sardunyası var. Çok güzel. Çokça kavunşosu vardı aslında. Bayağı bir böceklenmiş onlar. Atmış, yolmuş, kalmamış onlar. Harikalar. Beğenileri bırakırsanız memnun olurum. Destek vermek istiyorsanız lütfen beğeni butonuna basın arkadaşlar. Ve ilk defa geldiyseniz de kanalıma abone olarak tüm çiçeklerimden ve paylaştığım tüm videolarımdan haberdar olursunuz. Şöyle size bahçesini de göstereyim mi? Ben burada oturdum aslında. Ben burada alt katta şu panjurlu olan kısımda 7 yıl oturdum. O nedenle burası bizim için başka bir duygu. Çocukların burada doğup büyümesi biraz, ilk iki oğlumun. Bahçedeki ortanca görüyor musunuz? Yan komşunun o da ekmiş. Harikalar. Tamam. Diğer balkona da gideceğim. Diğer balkonda çekebilirsin dedi ev sahibi. İzin verdi. Burada da hazır dolu suyu var kovada. Çiçeklerinize bekletmiş su vermenizin faydası. Çünkü bizim çeşme sularımız klorlu su. Klorlu su böyle doldurup bekletirseniz kloru uçmuş oluyor ve çiçeklerinizi suladığınızda klorsuz bir suyu da sulamış oluyorsunuz. Klor sağlıklı bir şey değil. Hem de kireç olarak da bekleyince birazcık azalmış oluyor. Kireçli su da çiçekler için sağlıklı olmuyor. Böyle bekletin, dinlenmiş su verin. Yani 3 saat falan bir beklemesi bile yeterli olur. Suladıktan sonra dolu bırakın. Su kabınızı, kovanızı ya da bidonunuzu az açık bir şekilde bekletirseniz güzel dinlenmiş bir su hazırlamış olursunuz. Diğer balkona gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Petunya kopartacağım elimle ve şöyle gidiyorum. Mor mor. Biz geldik. Merhaba. Evet, biz oğlumla biz geldik. Bakın. Biz geldik. Burası da kapalı balkonu, dışarıda bolca çiçekleri var yine. Yılbaşıların saksılarını değiştirmiş. Saksı tercihi nasıl olacağını bunları almış ama yılbaşılarını değiştirsem değiştirmesem diye bir düşünüyordu. Sonra karar verip değiştirmiş. Güzel olmuş. Böyle. Eren'in oradan bakalım, sen bu tarafa geç. Eren gel. He, söyle söyle, abone de. Söyle. Kanalımıza abone olun de anneme de.
Böyle de yap. Beğeni de. Böyle böyle. Evet böyle. Evet çok güzel oldu. Abone. <laughs> Söyledin sen, hadi gidebilirsin sen. Evet buradakileri göstereceğiz. Bak burada çok güzelleri var. Burada bakın. Eren senin oradan. Evet bakın bunlar cam dışındakiler. Çok güzeller. İpek çiçeği, kedi tırnakları var, sardunyalar var.
Evet.
Neydi o şeyin çekten getirdiğin çiçeğin ismi? Bunu da ben hediye etmiştim. Örtüsünü de ona göre sermiş.
Evet.
Morlu morlu bir aç hemenes. Çekilişle kazanan arkadaşlarımız vardı. Gidecek arkadaşlara. Onun aynısı. Ha, şu Çek Cumhuriyeti'nden getirdiğini sordum.
İşte adını bilmiyorum ki onlar.
Ne dedin ona? Ne karanfili?
Bilmiyorum.
O da bir şey karanfil oluyor. O yeşil gördüğünüz.
Ha, İzmir karanfili Türkiye'de ama orada ismi ne bilmiyorum.
İzmir Ha, orada. Ha, Türkiye'de İzmir karanfili.
Ama bu çeşit
Ben de onun bende de var ama açmadı bir türlü. Bir yılı geçti açmadı o karanfil.
Bu da açmadı.
Bu da açmadı.
Hı.
Bana da senden mi geldi acaba? Nereden geldiğini bilmiyorum.
Olabilir.
Bende de var.
Açmadı.
Açmadı. Açmasın bakalım. Niyeti yok açmaya.
Bunları yeniledim. Hep söktüm şeylerini, hani diplerini temizledim.
Ha.
Yeniden fışkırıyorlar artık.
Evet güzel oluyorlar.
Hı.
Şu adı aklıma gelmedi. Ne otuydu?
Şey yok, semizotu. Aman yok yok, dereotu.
Yok. Dereotu. Bakın dereotunun çiçeği tohumlaşmış hali.
Ha, tohumunu alıyorum, tekrardan ekiyorum.
Tohumunu alıp yeniden ekip kendisine
Öbür balkonda da.
dereotunu da yetiştiriyor. Orada da vardı. O görmüş olduğunuz da dereotunun tohumu oluyor. Tepesindeki sarılar.
Evet. Sonra kuruyacak. Ha, ver anneannem, onlar kibrit çöpü ya.
Kibrit çöpü mü yiyorsun oğlum orada?
Ha, döktü de hepsini yere.
Şu da mor datura. Yine. Cemil geldi mi?
Yok gelmedi. Çocuk senin kısırını seviyormuş. Seni bekliyorum ben. Suyum muyum her bir şeyim kaynadı.
Ha, tamam. Kısır yapacağız biz şimdi.
Heh.
Hatay usulü kısır yapacağız. Beni bekliyorlarmış.
Evet.
Kısır yoğuracağım arkadaşlar. Buyurun gelin sizlere de yapayım bir gün. Antalya'da ıslama usulü oluyor kısırlar. Suda ıslıyorsun, sıcak suda bekletiyorsun. Soğanı da tavada kavurup üzerine döküp karıştırıyor. Sonra da yeşilliğini döküyor. Bizde ise sıcak su dökmüyoruz. Oturuyoruz leğenin başına. Biber salçası ile güzelce yoğuruyoruz Hatay usulü. Sonra da yoğurduktan sonra yeşilliğini, nar ekşisini önce zeytinyağını, yeşilliğini katıyoruz. Beni bekliyorlarmış. Benim oğlan annemin kısırı demiş. Şimdi bir onu yapalım. Çiçekleri de sizlere gösterdik. Umarım güzel bir video olmuştur. Memnun kalmışsınızdır. Beğenilerinizi bekliyorum videoma destek olmak için.
Şunu da soranlar. Haworthia ismi bunun da. Çok çeşitleri var bunun. Bende iki çeşidi var. Bir bundan bir de daha ismi yabancı yine bir ismi var ama genel ismi Haworthia. Bu da Haworthia oluyor. Bolca yavru da verir. Bunu yeni mi aldın?
Hangisini?
Haworthia'yı. Şunu.
Yok, o yıllardan beri var. Saksıyı değiştirdim. Yeni değil.
Büyümemiş.
Büyümedi.
Gelişmemiş.
Ya başkaydı onun saksısı.
Çok sert ve bak sıkıyorum sert susuz toprağı.
Ha, toprağı kötü.
Toprağı iyi değil.
Öbüründen aldım, o attı gitti toprak.
Ha.
A101'den aldıydım.
Oradan alma.
Onun için.
İyi olmuyor.
Sonra bu toprağa ektim bir tek.
İyi. Tarçın mı ekeledin bunların yüzüne?
Ha?
Tarçın mı bu?
Ha, tarçın. Ama yine de sinek var mı dibinde?
Toprağında var. Seyrek seyrek var.
Var, var değil mi?
Hı hı.
Halbuki senden geldiğimde yaptım ben onu.
Hı, var halen.
Belki tarçın eskidiyse.
Anne.
Hı hı. Tarçını yenileyebilirsin şeysi.
Babaanne.
Efendim?
Ben burada.
Burada bakıyoruz.
Evet.
Sana bakıyoruz.
Evet benim oğluma.
Balkona gittik burada.
Ha?
Balkona geldik biz.
Ha, tabii. Ah güneş gelmese de o balkonda yesek çiçeklere baka baka.
Yok içeriye gideceğiz. Sıcak burası.
Evet.
Hadat.
Hadi bay bay de sen buradaki ablalara bir.
Sen kışın geldiğinizde artık olur.
Eren. Eren bay bay de ablalara da gidelim.
Anne. Anne.
Demeyecek misin?
Anne.
Neden demeyeceksin?
Anne.
Ne demeyeceksin?
Anne.
Deme o zaman. Al arabanı da git buradan.
Anam.
Çok kızdık. <laughs> Minnoşum. Minnoş musun? Hii, düşürme, al arabanı. İyi seyirler diliyorum sizlere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hayırlı, sağlıklı haftalar dilerim. Görüşürüz inşallah. Bugün pazartesi akşam saat 8.45'te güzel bir video gelecek. Beklerim yorumlarınızı, görüşlerinizi. Sağlıcakla kalın. Bay bay.